Sizleri en kalbi duygularımla hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle sizlerin şahsında tüm Nurdağlı vatandaşlarıma geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Acınızı paylaşmak, depremle ilgili çalışmaları bizzat yerinde görmek amacıyla Cumhur İttifakı olarak buradayız. 6 Şubat tarihinde meydana gelen iki büyük depremin yıkıcı etkisini bizzat hisseden şehirlerimizden birisi de Nurdağ ve Islahiye ilçeleri başta olmak üzere Gaziantep'ti. Depremde vefat eden kardeşlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Millet olarak hepimizin hepinizin başı sağ olsun. Deprem haberini alır almaz devletimizin tüm imkanlarını harekete geçirdik. Olumsuz hava şartları ve deprem alanının genişliği çalışmalarımızı ilk etapta sekteye uğratsa da hamdolsun bu zorlu süreci kısa sürede açtık. Gaziantep özelinde 2000'e yakın iş makinası ile 22 e aşkın personel sahada aktif olarak görev yaptı. Gaziantep'ten 87 bin vatandaşımızı başka illere tahliye ettik. Şehrimizde 100 e yakın vatandaşımızı çadırlarda, 4500'e yakın vatandaşımıza da konteynerlarda barınma imkanı sağlıyoruz. adımlar atıyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımıza bağlı uzman personelimiz yoğun bir şekilde hasar tespit çalışmalarını yürütüyor. Gaziantep'te yaklaşık 243 bin binadaki 880 bin bağımsız bölümün incelenmesi tamamlandı. Buna göre 37.645 bin 645 Bağımsız bölümden oluşan 16.211 binanın yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı olduğu görüldü. Nur Dağında ise 5.549 bina ile 13.463 bağımsız bölümün kullanıma elverişli olmadığı tespit edildi. En kısa zamanda konutları iş yerleri ve kültürel varlıklarıyla şehirlerimizin ihyasına başlıyoruz. Önümüzdeki ay içerisinde 18.544'ü Gaziantep'te olmak üzere toplamda 200 bin konutun inşası için ilk kazmayı vuracağız. Gaziantep'in köylerinde de 9.130 köy evini, ahırı, bahçesi özgün mimarisiyle inşa edip hak sahiplerine teslim edeceğiz. Deprem bölgesindeki 11 ilimizde konut ve köy evi olarak Mart ayında inşasına başlayacağımız hane sayısı 270 bini bulacaktır. İlerleyen aylarda tespitlere göre tüm deprem bölgesinde bu sayıları tekrar belirleyeceğiz. İnşallah devlet millet el ele vererek bu zor günlerin üstesinden beraberce geleceğiz. Gaziantep'i tarihi kimliğini ve demografik yapısını koruyarak inşallah tekrar ve daha güçlü şekilde ayağa kaldıracağız. Binlerce yıldır büyük medeniyetlere ev sahipliği yapan şehirlerimizin yaralarını sarmakla kalmayacak. Vatandaşlarımızın geleceklerine asırlar boyunca güvenle bakmalarını temin edecek altyapıyı kuracağız. Nurdağlı kardeşlerimden devletlerine güvenmelerini özellikle istirham ediyorum. Birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize sahip çıktıkça Allah'ın izniyle aşamayacağımız hiçbir engel tanımıyoruz. Van depreminde Van'ı nasıl kısa sürede inşa ve ihya ettiysek Bingöl depreminde Bingöl'ü yeniden nasıl inşa ve ihya ettiysek İzmir depreminde İzmir'i nasıl kısa zamanda inşa ve ihya ettiysek Antalya Muğla Manavgat yangınlarında oraları nasıl sıfırdan yeniden inşa ve iya ettiysek aynı şekilde Kütahya'yı nasıl inşa ve iya ettiysek değerli kardeşlerim bu iktidar şimdi de 11 ilimizde bu sıkıntıları süratle aşacaktır. Nitekim kısa zaman önce malum Elazığ depreminde Malatya'da oralarda da biliyorsunuz Aynı şekilde bütün inşa ve ihya çalışmalarını başarıyla yürüten bir iktidarız. Birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize sahip çıktıkça Allah'ın izniyle aşamayacağımız hiçbir engel tanımıyoruz. Aynı milletin mensupları olarak bu büyük imtihan karşısında birbirimize kenetlenerek Ülkemizi felaha kavuşturacağımıza inanıyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bir kez daha Nur Dağlı kardeşlerime geçmiş olsun dileklerimi özellikle ifade ediyorum. Kalın sağlıcakla.